N'oluyoruz T V kanalına hoş geldiniz. Ben Başak. Bugünkü konumuz kadın. Biz de sokaklara indik ve bu konu hakkında vatandaşlara sorularımızı yönelteceğiz. O zaman hadi başlayalım. Türkiye'de kadın olmak mı, erkek olmak mı sizce?
Kadın olmak daha zor. Zorlukları ne yaparsan yap yaranamıyoruz. Yani itiliyoruz, dövülüyoruz, şiddet. En sonunda da canımızı alıyorlar. Yani yetmedi, canımızı alıyorlar.
Ki şu an bir tercih etme şansınız olsa tekrar kadın olarak mı dünyaya gelmek isterdiniz yoksa erkek?
Asla kadın olarak dünyaya gelmek istemezdim. Erkek olarak gelmek isterdim. Ne olursa olsun.
Yani kadın olmak zor Türkiye'de.
Kadın olmak isterdim yine. Çünkü kadınlar erkeklerin de yapabildiği her işi fazlasıyla yapıyor zaten. Yani ben çalışan bir bayanım. Hem çalışıyorum hem evimle ilgileniyorum hem çocuğumla ilgileniyorum. Her şekilde erkeklerin de yapabildiği her şeyi yapabiliyorum şu an.
Kesinlikle erkek olmak. Çünkü daha rahatlar. Yani zaten kadınlara gösterilen şiddeti görüyoruz her gün. Kadın başımıza tırnak içinde sokakta akşamları geceleri yürüyemiyoruz rahat. En basit örneği bu da yani. Ama erkek olsaydım daha rahat olacaktım yani. Bir erkeğin e, bakışlarına maruz kalmayacaktım mesela.
Türkiye'de erkek olmak daha kolay. Kadınların gerçekten e, hele bu son vakalarda kadına şiddet, taciz, tecavüz şeyleri arttığı için erkek olmak daha kolay gibi gözüküyor.
Kadın olmak tabii ki zor. Kadın olmayı seçmek isterdim.
Ee,
Olmaktan gururluyum ve mutluyum.
İyi ki kadınım yani. Bunu bu aralarda daha çok dile getirmeye başladım. İnsan kadın olduğu için e, toplum dışında dışlanıyor. Daha çok zorluk görüyor erkekler tarafından. O yüzden kadın olmak daha zor ülkemizde.
Tabii ki kadın olmak zor. Her şeyin önceden farkında olmak gerekiyor. Yürürken önümüze, arkamıza sürekli bakmak gerekiyor. Giyeceğimiz şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Erkeklerin hiç böyle zorunlulukları yok yani.
Peki siz kadın olmak mı isterdiniz, erkek olmak mı?
Yani ben kadın olmayı seviyorum ama bu şartlar altında ise erkek olmak isterdim gerçekten.
Türkiye'de kadın olmak. Ya kadın için evet her şey çok zor ama mesela erkekler genelde e, hani vurmayı, dövmeyi, kadınlara baskın yapmayı çok seviyorlar ki geçen akşam Samsun olayında da gördük. Yani içim parçalandı gerçekten. Bir de şöyle bir şey var. Bazı yorumların altına şöyle yazıyorlar. İşte hani bakıp kaydedip edene kadar yardım etsenize diye böyle şeyler de okudum ama e, bir tane bir çocuk vardı. Hani e, kadını kurtarırken katil oldu. İsmi aklıma gelmiyor şu anda. O çocuk ne yaptı? Bıraktı gitti yardım edeyim diye. Çocuğu öldürdü yani istemsiz oldu. E, o çocuğun on üç senesine mal oldu. on sene, on iki senesi gitti. Şimdi bu kadınla da böyle bak evet hani keşke herkes yardım etse ama bir de korkuyor yani. Yanlışlıkla kafası bir yere geldi öldü. E bu defa çocuğun yani bir ömür hayata gidiyor.
Samsun'da yükselen anne çığlıklarını duymuşsunuzdur iki gün önce. E, konu hakkındaki düşünceleriniz neler?
Ona zaten diyecek hiçbir şeyim yok. Onu, o kişinin ismini dahi almak istemiyorum. Yazık, günah yani. O küçücük çocuğun gözleri önünde o şekilde bir vahşet, o şekilde bir şiddet. Onu hak edecek o bayan ona ne yaptı ki o kadar? Yani çok zor. Kadın olmanın da işte en zor yanları. Öldüresiye dövülüyorlar. Canını da alıyor, yetmiyor. Yani onun canını alması da yetmiyor artık.
Konu hakkında Yani izlerken kanım dondu zaten. Ee, insanlığın ne kadar iğrençleştiğini gördüm ve kendimi bir kez daha kötü hissettim. Ve bu asla durdurak bilmiyor. Kadınlar Günü'nde bile oluyor bu olaylar. Son altmış yedi günde altmış beş kişi öldü gibi gibi haberler çok duyuyorum. Tam olarak araştırmasam da sürekli önüme çıkıyor zaten. Ve bu artık o kadar basitleşti ki bizi buna alıştırmaya başladılar. Yani umarım daha düzgün bir ülkede yaşamaya başlarız diye umuyorum.
Ya konu hakkında aslında hani sadece o da değil, birçok böyle şey olay duyduk. Hatta altmış altı günde altmış yedi kadının öldürüldüğünü vesaire tecavüze uğradığını düşünüldük. Yani diyecek bir şey yok çünkü yorum yapılacak bir şey de yok.
Keşke duymasaydım ama. Hani duymak istemezdim. Kimsenin duymak istemeyeceği bir şey çünkü. O çocuğun yaşadığı psikoloji ya travma olarak kalacak onun hayatında. Başka hiçbir şey değil.
Yani onu görünce bir kadın olmak ne kadar zor olduğu herkes görüyor.
Ben de bir anneyim. İleride böyle bir şey yaşanmasını tabii ki istemem. Kızımın da yaşamasını istemem. Hani hiçbir annenin, yani hiçbir kadının yaşaması zaten. Mü- Yani e, çok dehşet verici.
Yani sürekli böyle olaylar oluyor zaten. Bu çok da farklı bir şey değil yani. Her gün yeni şeyler öğreniyoruz. Tam da Kadınlar Günü'ne yakın oldu bu yani. O yüzden daha da tepki çekti. Yani ben bunların değişebileceğini düşünmüyorum çünkü yeterli bilinç yok ülkemizde bence.
Gerçekten gördüğümde hatta videoları izledim, çok üzüldüm. Yani hani sanki biri bana vuruyormuş gibi hissettim. Hem cinsim hem cinsimde olduğu için. Çok yani çok üzüldüm.
Diyoruz şiddete hayır diyoruz. Hiç hoş bir davranış değil. Son bulmasını istiyoruz. Ama gün geçmiyor ki aynı şekilde terör gibi bir türlü sonuçlanmıyor.
Peki dünyayı anneniz yönetse e, bugün neleri değiştirirdi?
Annem disiplinli, kuralcı. Ben de bir Başak Burcu olarak ben de kuralcı ve disiplinli bir insanım. Yönetseydi annem de gayet iyi olurdu.
Yani disiplinle dize gelebileceğini
Düşünüyorum tabii ki. Disiplin her daim şeye getirir. Kuralı getirir, düzenini getirir, eşitliği sağlar bence.
Yani daha güzel bir ülke olurdu ya da ne bileyim.
merhametli mi yaklaşırdı sizce?
Daha anne merhameti sonuçta aynen. Daha merhametli, daha herkes birbirini seven böyle bir ülke olurdu.
Kadın eli değmesi gerek diyor musunuz?
Her şeyi çok değiştiriyor gerçekten.
<chuckles> Yani çok merhametlidir benim annem. Yani öncelikle merhamet diler. Merhametli olmasını ister bütün dünyanın.
Annem yönetse e, yani bu tür vakalar olmaması için yani her şeyi yapardı diye düşünüyorum o da bir kadın olarak. Değiştirirdi. Yani biz adalet için, eşitlik için savaşırdık diye düşünüyorum.
Temizlik daha iyi olurdu. <laughs> Bunu söyleyeyim. Yani şöyle diyeyim, aslında kadınlar yönetse toplum olarak daha iyi olurdu.
Merhamet olur muydu?
Merhamet, vicdan çünkü genelde hani kadınlarda daha fazla olduğu için daha iyi olurdu ülke.
Kesinlikle dünya barışı sağlanırdı diye düşünüyorum. Yani iyilik çoğalırdı. Kadınlar ölmezdi. Ya, genel olarak kendi annem değil bir kadın yönetseydi ve tabii ki de e, tabii dış güçlerin etkisinde kalmayan bir kadın yönetseydi kesinlikle dünya daha güzel bir yer olurdu. Daha eşitliğin olduğu, kadınların erkeklerle eşit olduğu bir dünyada yaşıyor olurduk diye düşünüyorum.
Annem yönetse herhalde şiddeti değiştirirdi en azından. Bu kadar azap çekmezlerdi. Güzel bir dünyada yaşamak varken niye azap çekmek, acı vermek güzel bir şey değil yani. Bizim de yaşamaya hakkımız var lütfen.
Daha artık şiddete hayır diyoruz.